Merhaba, ben Ece Avlan, Ege Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Okuduğum bölümün Türkiye'de ilk olarak Ege Üniversitesi'nde kurulmuş olması, Ege Üniversitesi'nin tam tescilli akredite olmuş bir devlet üniversitesi olması ve öğrencilerine sunduğu çeşitli imkanlar, aynı zamanda yeşil bir kampüs olması sebebiyle Ege Üniversitesi'ni tercih ettim. Mühendislik Fakültesi bünyesinde dokuz bölüm barındırır. Bunlar biyomühendislik, bilgisayar, deri, elektrik, elektronik, gıda, inşaat, kimya, makine ve tekstil mühendisliğidir. Bu bölümlerde verilen kaliteli eğitim sayesinde ülke ekonomisinde rol oynayacak özel ve kamu sanayi kuruluşlarına nitelikli mühendis yetiştirmesi, bünyesinde barındırdığı teknoparklar ve çeşitli laboratuvarlarda öğrencilerine projede yer alma imkanı sunması fakültenin avantajlarındandır. Oldukça geniş yelpazeden oluşan bir eğitim sistemimiz var. İlk iki sene temel mühendislik derslerimiz, ardından meslekle alakalı laboratuvarlarımızda yaptığımız uygulamalı derslerimiz vardır. Akademik yönelimlerini önceden belirleyip bunun yanı sıra üniversitenin düzenlediği kültürel ve sosyal birçok etkinliğe katılmalarını tavsiye ederim. Fırsat, özgürlük, kalite.